Üstün güce sahip olan, yaptığı her şeyi mükemmel yapanın yoluna girdiniz mi, dünyada en güzel konumda olursunuz ve en güçlü konumda olursunuz. Çünkü Allah'ın gücüyle kıyaslanacak hiçbir şey yoktur. Tek başınıza da olsanız dünyanın en güçlü insanı siz olursunuz. Allah güçlü olmayıp da kim güçlü olacak? Göklerde ne var, yerde ne varsa her şey O'nun. Biz de O'nunuz. Bizi yaratan da O, yaşatan da O, öldürecek olan da, hesaba çekecek olan da O. Öyleyse aklını kullanan bir kişi Allah'tan başkasına teslim olur mu? Allah'ın çizdiği yoldan başka bir yola girer mi? Kendi kafasına göre bir din belirler mi? Ama menfaati esas aldığı zaman işte insanların yaptığı en büyük kötülük kendi kafalarına göre din belirlemek, Allah'ın dinini bozmak. Sık sık tekrarlıyoruz ama çok çok önemli bir konudur. Yeryüzünde kendini dindar saymayan bir tek insan yoktur. Dindar olmak önemli değil. Hangi dinin dindarısın? Sen Allah ile arana bir takım aracılar koyuyorsan senin işin bitmiştir. Allah ile ilişkin kesilmiştir. Buna çok dikkat edelim. Allah'ın dininin dindarıysan sadece ona teslim olursun. O ne diyorsa o. Asla ama demezsin. E bu devirde falan asla diyemezsin.